Arkadaşlar herkese merhaba. Size İskeçe'nin tam merkezinden, şehrin göbeğinden sesleniyorum. Merhabalar. Bu hafta Kastamonu'muzdayız. Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta Bolu'dayız. Arkadaşlar şu anda Ulu Cami'nin hemen önündeyiz. Evet arkadaşlar, şu anda Ulu Cami'ndeyiz. Türkiye'nin hatta İslam tarihinin en önemli eserlerinden bir tanesindeyiz. Arkadaşlar arkamda Mehmet Şefik Efendi'nin divanı yazısını görüyorsunuz. Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Riva'dayız. Bir tarafta Marmara'nın sonsuz maviliği, diğer tarafta ise zeytin ağaçları ve tarihe tanıklık eden kültürel varlıkları ile Mudanya'nın incisi Tirilye'deyiz. Merhaba sevgili dostlar. Bu hafta size dünyanın öbür ucundan Dubai'den sesleniyorum. Merhaba sevgili dostlar. Şu anda Filistin Bethlehem'deyiz. Görmüş olduğunuz hemen arkamdaki otel, dünya üzerindeki en kötü manzaraya sahip olduğunu iddia eden The Wallet of Hotel. Merhaba arkadaşlar. Şu anda Tel Aviv'in hemen sahilindeyiz. Şöyle şu manzaradan alayım. Tam da gün batımına denk geldik. Herkese merhaba sevgili dostlar. Yunanistan'ın en güzel sahil kasabası olan Kavala'da sizinle buluştuk. Merhaba sevgili dostlar. Kos Adası'ndan herkese selamlar. Bodrum'dan herkese merhabalar. Yedi Göller'den herkese merhaba arkadaşlar. İstanbul'un güzide semtlerinden Samatya'dayız. Herkese merhabalar. Bu hafta İstanbul'un yine en güzel semtlerinden bir tanesi olan Balat'tayız. Beni sosyal medya adreslerimden takip etmeyi unutmayın. Hatta söyleyin arkadaşlarınız ve dostlarınız da takip etsin, bu güzellikleri paylaşsın. Yeni tanıtımlarımız devam edecek. Yeni bir lokasyonda görüşeceğiz. Benimle kalın, merakta kalın, takipte kalın, hoşça kalın.